Dur polis. Dünyada bir Yunus'a yol vermekten daha kötü ne olabilir biliyor musun? 3 Yunus'a yol vermek. Bu kim ya? Yeni değnekçi gelmiş. Merhaba abi. Gitmeyi düşünüyor musunuz bugün? Pazarlıkla mı ilerleteceğiz sizi? Ne oldu? Ne oldu? Ben ücretsiz geçiş hakkımı kullanıp sola geçmek istiyorum. Evet, gaza basıyoruz şimdi. Ama bak burada araba varken sola kırma. Ha bunları ben mi öğreteceğim size her seferinde? Ulan uzaktan eğitimde de başarısız olduk ya. Abi sen bak bana kafayı takmış gibisin. Artık biraz da arkamda durma istersen. Ne kadar da centilmen bir esot. Sizinle tanışmak isterim beyefendi. Bir saniye, bir saniye. Havada durdum, şahitlerim var. Göz göze geldik. Bana bakacağım diye arabada eziliyordu. Çok yakışıklıyım ya. Abla yol verirdim ama çok kalabalık. Şimdi bu dörtlüyü yaktı. Her yere gidebilir. Nereye gideceksin? Abi dörtlü açık kaldı, dörtlü. Dörtlü diyorum, dörtlü. Adam açık seviyor demek. Allah rızası için defol git artık. Defol git. Ben daha fazla dayanamayacağım ya. Dönüp dolaşıp bunun arkasına geliyorum. Dırdır eden kadın gibisin ya. Yemin ederim CIA ajanı gibi her yerine kulaklık takmış. Bak şurada yaya geçidi var. 70 yaşındaki kadın biliyorsan bilmiyorsun. Yavaş yavaş yavaş. Çevre kontrolü aldı Güler. Teşekkürler, çok sağ ol. Bak dostuna böyle sahip çıkıyor. Aferin. Sen de anca sağa kır. Aa. Ulan adamı eziyordum be. Niye atlıyorsun kardeşim arkana? Geri görüş kameran da mı yok? Sene 2024 be. Benim bile teknolojim ne kadar gelişmiş. Bak dijital ekranım var burada. Tişörtler giyilmiş. Yaz geliyor. Hazır mıyız yaza? Tamam abi durdum ya. Garip garip sesler çıkarmana gerek yok.